Yavaş yavaş geri alalım.
Bunlar şimdi yeni ürünler.
Evet, yeni ürün.
Evet.
Şunlar yeni servis. Bunlar geçen sene.
Evet. Evet. Bundan sonra.
Şırnak Valisi Sayın Birol Ekici'nin konuşmaları, plaket takdimi.
Her geçen gün geleceği bugünden iyi kılmak için var gücümüzle çalışacağız. Bu şanslı dönemde sizlerin büyük destekleriyle Silopi'ye inşallah faydalı olacağız. Gelecek bugünlerden güzel olacaksa sizlerin büyük destekleri ve bizlerin çalışmalarıyla olacak. Bunun farkındayız.
Düşünün, toprak altında saklanan bu mütevazi fıstık güneşin sıcaklığıyla yüzeye çıkıyor ve sofralarımızı şenlendiriyor. Tıpkı Şırnak'ımız gibi zorluklara rağmen her zaman lezzetli ve güçlü. Çok değerli Hazirun, tarımla büyüyen Şırnak, Silopi Seracılık Organize Sanayi Bölgesi ve Küçük Sanayi Sitesi ile 1000'den fazla kişiyle istihdam sağlayacak. İnşallah bundan sonra yer fıstığı sera demek, Şırnak demek olacak. Çünkü Şırnak'ı tüketen değil, üreten bir şehir haline getiriyoruz. Tarım Bakan Yardımcımızın dediği gibi Doktor Ahmet Bağcı'nın masal tohumumuzla sürdürülebilir üretim yapıyoruz. 2.7 milyon liralık işletme tesisi tamamlanıyor. 5 milyonluk hibe yolda, sulama projeleriyle verimimizi 15-20 kat artıracağız Allah'ın izniyle. Silopi'de yer fıstığının iyileştirilmesi, güçlendirilmesi için 220 milyon bedelli proje Silopi'mize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Fıstık üretiminde Türkiye'de 3. sıradayız. Efendim pamuk üretiyoruz, buğday üretiyoruz. Üretimimizde çok güzeliz. Petrolde Türkiye'nin petrol şehriyiz. Yıllık 2 milyar dolarlık üretim yapıyoruz. Ve gerçekten huzurumuz, güvenimiz, Sağlığımız, sıhhatimiz hepsiyle eğitimde de çok hızlı ilerleyen bir iliz. Geleceğe umutla bakıyoruz. Bildiğim bir şey, bir çiftçi ailesi ve bir çiftçi çocuğu olarak bildiğim bir husus var. Eğer bir tarlayı sulayabiliyorsanız 10 katı fazla verim alırsınız. Eğer üstüne bir de sera yapabiliyorsanız 30 katı fazla verim alıyorsunuz. Bu topraklar 30 katı verim almaya hazır. Az önce işte sera alanımızı gezdik. 946 dekar. Türkiye'nin en büyük projelerinden birisi. Bir defa Tarım Bakanımıza verdiği, bugüne kadar verdiği desteklerden ötürü son derece halkım adına şükranlarımı arz ediyorum. Hemşerilerim adıma, sizler adına. Bir defa bir sondaj makinesi aldık arkadaşlar. Bu bizim için son derece önemli. Önümüzde iki tane bu yıl içinde yapacağımız husus var. Bir, sondaj makinamızı çalıştırıp 82 bin dekar alan var bu Silopi'de. Bunun 30 bin dekarını suluyoruz şu anda. Bunun tamamını sulamamız lazım. Bunun 30 bin dekarını da gelecekte seraya dönüştürmemiz lazım. Bunun için gayret göstereceğiz. O zaman hepimiz daha müreffeh, daha refah içerisinde ve geleceğe daha umutla bakan bir şehir ve o şehrin insanları olacağız.
Başverimli Belediye Başkanı Sayın
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Cudi Dağımızın eteğinde, şu bereketli topraklarda ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz ya Rab. Bereketini bizlere lütfeyle ya Rabbi.